Türkmen ilçesi Telafer'de sessiz ama derin bir değişim yaşanıyor. Bu değişimin arkasında ise insani yardımlarıyla dikkat çeken Türkmeneli İşbirliği ve Kültür Vakfı bulunuyor. Türkmeneli İşbirliği ve Kültür Vakfı'nın Telafer Şubesi, Vakıf Başkanı Doktor Turhan Ketene'nin riayetinde açıldıktan sonra vakıf ilçe halkına ve özellikle de dar gelirli ailelere çeşitli sosyal ve eğitim destekleri sunmaya başladı. Kısa sürede sağlık alanında da önemli adımlar atan vakıf, yerel tedavi imkanı bulunmayan hastaları yurt dışına sevk ederek gerekli tedavi hizmetleri almalarını sağladı. Ayrıca dar gelirli ailelerin çocuklarına okul malzemesi desteği de sağlandı.
Gelse bizim Türkmeneli Vakfı'nın e, çok bölümleri var. E, birinci bölüm e, insani bölümdü. Yani iki bin yirmi birde biz ilk e, pro projemiz e, müberride dağıttık. Yoksul ve fakir kimselere iki vecbe, birinci vecbe e, Telafer'den iyadiyaydı. İkinci vecbe de Telafer'aydı. Evet, bizim yetim bölümünde e, gerçek e, yetim ve fakir çocuklara e, okul lazımları dağıttık ve kıyafet dağıttık özlerine aynen. E, bizim gelsek e, o bir bölümümüze, e, içtimai bölümümüzde bizim gençlerimiz e, muhtaç idiler. Baktı bu dönemden sonra bəb rızıkları yok idi ve muhtaç kimselere. Açtı özlerine davrat hasib davrası ve hilaka dav berber davrası özlerine. Bu da özlerine her kişi buradan yanımızdan öğrenenden sonra her kişi özüne bir dükkan açtı.
Sağlık alanındaki yardımlar bununla da sınırlı kalmadı. Türkmeneli Vakfı bünyesindeki Şifa Hayır Hastanesi aracılığıyla da dar gelirli ailelere kapsamlı sağlık hizmetleri sunarak bölge halkına büyük destek sağlandı.
Bizim Şifa Sağlık Merkezi ilk açılanda e, açtık, e, dört doktorumuz var idi. Fuhusatımız var idi, muhtabar, tamrid, saydaliyamız var idi. Ama indiye kadar yok, hamdolsun tatavur oldu çok. Şifa Sağlık Merkezi indi altı gün devamlıdılar. Yani bez cuma gün oftu. Sebet çocuklara, ahad kadınlar, etniğin diş maldı, tlata, batıniyat, arba'a cirahat, xemis, aynen kadından gene diş doktoralarımız var, doktorumuz var, doktoralarımız var hamdolsun. Ee, bizim e, spor meselesinde, spor bölümünde bu ahir fetrelerde hamdolsun. Sağ olsun Sayın Doktor Turan Ketene bizim için e, yani bizim için hiç demedi yok. Bizim Telafer'den gençlerimiz yani hakikaten muhtaç idiler bu bölüme, spor bölümüne. Spor bölümü açtık, bir Türkmeneli Vakfı kulübü açtık özler için. Bu da özlerine bir destekti bizim gençlerimiz hatta oynasınlar, tatavvuratlar olsun. Yetirək özlərin bir mərhələyə açtık. Yani bu son günlerde indi təmrindədirlər, la yazal müstəmirdədirlər, oyunlar var hamdolsun.